Her geçen gün büyüyen ve gelişen İstanbul'un ulaşım ihtiyaçları artıyor. İstanbul'un ulaşım ihtiyaçlarına planlı yaklaşımla cevap vermek adına Kuzey Marmara Otoyolu kapsamına Başakşehir, Ispartakule, Hadımköy kesimini de dahil ettik. 45 kilometrelik Başakşehir, Ispartakule, Hadımköy, Nakkaş kesimiyle birlikte Kuzey Marmara Otoyolu'nun toplam uzunluğu 445 kilometreye ulaşacaktır. Kuzey Marmara Otoyolumuzun bugün incelemelerde bulunduğumuz Başakşehir, Bahçeşehir, Hadımköy, Nakkaş yoluna Hasdal, Habibler, Başakşehir kavşağı yolu ile doğrudan bağlantısını sağlayacağız. Başakşehir, Kayaşehir, Ispartakule, Bahçeşehir, Hadımköy gibi yerleşim yerleri ve civarındaki sanayi bölgeleri arasında doğu-batı yönünde yeni bir ulaşım aksı oluşturmuş olacağız. Böylece İstanbul'un en yoğun trafiğine sahip noktası Mahmut Bey kavşağındaki yoğun trafik oldukça rahatlayacaktır. Hasdal'dan giren sürücüler kesintisiz bir şekilde sırasıyla Alibeyköy, Habibler, Başakşehir, Sazlımosna Kanal Köprüsü, Bahçeşehir Ispartakule üzerinden Hadımköy'de Kuzey Marmara Otoyolu ile tekrar entegre olacaklardır. Değerli arkadaşlar, Başakşehir Hadımköy kesimi dahilinde bir gergin eğik askılı köprü, yani Kanal İstanbul Sazlıdere Köprüsü, 7 viyadük, 15 köprü, 21 üst geçit, 10 alt geçit, 59 menfez olmak üzere 113 sanat yapısı bulunmaktadır. Ayrıca proje bünyesinde bir köprü bakım işletme merkezi ile bir otoyol bakım işletme merkezi de inşa edilecektir. Başakşehir, Bahçeşehir Hadımköy kesimi daha önce yapımı tamamlanan Kuzey Marmara Otoyolu Nakkaş Kavşağı'ndan başlayarak doğu yönde Yeşilbayır ve Deliklikaya yerleşimlerinin kuzeyinden sonra Sazlıdere Barajı'nın güneyinden Kanal İstanbul Sazlıdere Köprüsü ile geçmekte. Otoyol güzergahı Şehir Hastanesi Kavşağı vasıtasıyla Olimpiyat Stadı, Kayaşehir ve Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nin ulaşımını sağlayacaktır. Başakşehir Sular Vadisi'ni özel yapım metotlu bir köprü ile geçtikten sonra Kuzey Marmara Otoyolu'nun Başakşehir Kavşağı'na bağlanarak son bulmaktadır. Bunun yanında Karaağaç ve Ispartakule bölgelerinde TEM O3 İstanbul-Edirne Otoyolu'na da bağlantı sağlanacaktır. Elbette Başakşehir Hadımköy kesiminin en önemli yapısı Kanal İstanbul Sazlıdere Köprüsü'dür. Köprümüz gergin eğik askılı tipte ve uzun açıklıklı olarak inşa ediliyor.
2x4 şeritli ve 46 metre tabliye genişliği olacak şekilde tasarlandı. 440 metre orta açıklık ve 210 metre yan açıklıklı olan köprü 196 metre yüksekliğinde 2 adet Diamond geometrisinde kuleye sahip. Orta ve iki yan açıklığıyla beraber 860 metre uzunluğundaki Sazlıdere Köprüsü yaklaşım viyadükleriyle beraber 1618 metrelik bir açıklığa sahip olacak. Değerli arkadaşlar, hem otoyolumuzun hem de köprümüzün yapım çalışmaları her geçen gün hız kazanarak devam etmekte. Sazlıdere Barajı geçişini sağlayan köprümüz ayrıca Kanal İstanbul kapsamında yapılan ilk köprü olma özelliğine de sahip. Kanal İstanbul'daki ikinci adımımız da diğer bir ulaşım geçişi olan Halkalı Kapıkule hızlı tren hattının başlangıç kesimi olan Halkalı Isparta Kule arası hızlı tren kesimine de başlıyoruz. Buranın da temelini yakın zaman içerisinde atacağız. Plan ve program içerisinde bir taraftan Kanal İstanbul'un gerekli yapılarını bir bir hayata geçirirken diğer taraftan sektör paydaşlarımızın görüşlerini de alarak Kanal İstanbul'un işletme planlarını hazırlıyoruz. Değerli basın mensupları, Kanal İstanbul ile ulaşım sektörü ve denizcilik alanında yeni bir çağın kapısını aralıyoruz. Kanal İstanbul, dünyada ve ülkemizde yaşanan teknolojik ve ekonomik gelişmeler, değişen iktisadi yönelimler ve ülkemizin ulaştırma altyapıları konusundaki artan ihtiyaçları doğrultusunda ortaya çıkan stratejik bir hamledir. Güvenlikten ticarete, yaşamdan çevreye her yönüyle Türkiye'nin vizyon projesi olan Kanal İstanbul, Avrasya bölgesinin lokomotifi olan Marmara'da alternatif bir su yolu olarak ülkemizin hizmetine sunulacaktır. Dünyadaki tüm su yolları incelendiğinde İstanbul Boğazı gibi yoğun nüfusun içinden geçen başka bir su yolu bulunmuyor. Boğaz gemi trafiğinin oluşturduğu riskler açısından her geçen gün daha tehlikeli oluyor. 100 yıl öncesinde 3-4 bin yıllık gemi geçiş sayısı bugün 40 binin üzerine çıktı. Boğaz'da ortalama bekleme süresi her gemi için yaklaşık 14,5 saattir. Bu süre bazen gemi trafiğine ve hava şartlarına, bazen de kaza veya arızaya bağlı olarak 3-4 günü hatta haftayı bulabiliyor. Bu yüzden her gün Marmara Denizi'nde Boğaz'dan geçmek için bekleyen yüzlerce gemi bulunmaktadır. Bu çerçevede İstanbul Boğazı'na alternatif bir geçiş koridorunun planlanması zorunlu hale gelmiş ve Kanal İstanbul projesi hayata geçirilmiştir.